Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen hafta anlatmış olduğum gibi yine bu hafta da yeni yapmış olduğumuz kefal takımımızla inşallah kefal avı yapacağız. Bu defa arkadaşlarımla beraber geldik. Farklı yerler deneyeceğiz. Sistem görmüş olduğunuz gibi hamur şeklinde olmadan iğnelere bağlanmış şekilde ekmeklerimizi görüyorsunuz. Üst tarafta yine minik şamandıramız. En tepemizde ise bizim 50 gramlık beyaz şamandıra topumuz. Biraz yaklaşalım. Görmüş olduğunuz gibi bu arada şurada bir karetta gördüm. Karetta gidiyor. Evet. Görmüş olduğunuz üzere bakın karettamız bir kere daha suyun üzerine çıktı. Bu da şansa oldu. Ben devam edeceğim şimdi arkadaşlar. Beyaz şamandıra şu anda tam net alamıyorum ama göstereceğim size inşallah. Umarım görürsünüz. Şu anda beyaz şamandıra arkasındaki minik şamandırayı da görüyorsunuz. Bu bölgedeki birinci topumuz. Yine bu bölgede ikinci şamandıramız mevcut. Onu da biraz yaklaştırıp size göstermeye çalışacağım. Tam net gösteremedim. Bu bölgede av yapacağız. Umarım, evet, şamandıramızı gördük. Şamandıramızın arkasındaki beyaz topu da gördük. Bu bölgede av yapacağım arkadaşlar. Tekrar ekranı büyütüyorum. Meramız burası olacak bugün. Eğer balık yakalarsam bunu videoda kaydedeceğim inşallah. Herkese rast gelsin.
Dayımda hamur var mı?
Tamam.
Arkadaşlar şu anda balığım vuruş alıyoruz. Umarım tam yakaladığımız esnada da sizin de görmenizi sağlayacağız. Balığımız çok büyük olmayabilir. Çünkü verilen dalga baktığımızda çok da büyük göstermiyor kendisini. Ama kefal uyanık bir balık olduğundan dolayı hafiften vurup kuyruğuyla ekmeği dökmek isteyecektir. Muhtemelen bunu yapıyordur şu anda.
Başladım. Hı hı.
Arkadaşlar vuruş alıyoruz yine. İkinci sefer deniyorum şu anda.
Şuraya atayım abi. Şuraya at abi. Yakın at bakayım.
Umarım yakalanır. Evet, yakaladık. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an geliyor balığımız. Balığımız çok iri değil. Onu söyleyeyim. Eğer yenmeyecek gibi ise suya tekrar iade edeceğim balığımızı. Ekranı küçült. Tam göster, tam göster. Balığı tam göster. Evet, kaçırdım. <laughs>
Hı hı.
Balık vuruyor evet arkadaşlar. Yeni bir deneme.
Dayı ne kadar hamuru düşürmüş. Abi gördüm.
Biraz önceki balığımızı kaçırdık maalesef. İğneyi tam oturtturamamışız demek ki ağzına. Umarım bu defa alırız.
Bunları gene yok.
Bütün işlem arkadaki küçük şamandırada onun suya batmasını bekliyoruz. Hedefimiz o. O suya girdiği an çırpma yapacağız.
Ya büyüğü büyük, büyüğü küçük olur.
Ağzını oturtturacağız.
Gözünü sikimden yana kadar.
Yavaş. Allah'ım.
Hı hı.
Hemen dur hemen dur. Bak o hamuru al.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, balığımızı aldık. Maalesef kaçırdım.
Kaçtı mı? Balık burada. Ha, burada. Mehmet abi hadi getir getir şimdi düşer.
Evet, göster onu.
<laughs>
Göster onu.
Tabii ki.
Ekranı küçült Rüzgar.
Kardeş ilk defa batırdı ya.
Tamam, durdur. Yeterli bu kadar.
Anladın mı? İlk defa batırdı. Kötü takımı vermiş ben ondan sonra balık tutamıyor.
Bak ya, kötü takımı vermiş diyor. Gel.
Sen yapmadın mı kardeşim?
Onu da ben yaptım. Mehmet abi yavaş yukarı kaldır. Yukarı kaldır abi, kaldır. Sarı kulak bu muhtemelen. Getir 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 getir.
Ve balığımızı yakaladık.
Getir abi, bir oradan çek. Hadi bakalım.
Evet.
Bak bakayım Rüzgar'cığım balığımız nasıl? Bak ne kadar fotojenik bir Mehmet amcam var.
Güzel.
Mehmet abim var. Ben Rüzgar'ı onun için seviyorum. Bana abi diyor. Kenan'dan daha terbiyeli çocuk.
Tamam Rüzgar.